Sanırım ben çekileceğim Kemal Bey. Kenan Bey, özür dilerim. Heyecandan. Kenan Bey.
Eminsiniz.
Bakın, şu anda bir cevap vermiyorum. Ancak verseydim sanırım D şıkkı benim cevabım olacaktı. D şıkkı cevabım, evet, benim tercihim olacaktı. Ancak ben 125 bin liraya alayım.
Son kararınız.
Bana öyle bakmayın Kenan Bey. <laughs> Yani <laughs>
Peki son kararınız.
çünkü yani mesela başınızı oynattığınız zaman spot ışığı yansıyor gözünüzde de böyle sanki bir sinyal geliyor, şey gibi geliyor, ilham geliyormuş gibi.
Hayır, belki ondandır.
Ama dediğim gibi burada benim tamamıyla çok amiyane tabirle atmam gerekecek. Yani burada dediğiniz gibi biraz evvel bu kadın ikizler doğmuş olabilir, üçüzler doğurmuş olabilir. Ancak Guinness Dünya Rekoruna girebilmesi için gerçekten bir performans sergilemiş olması gerekiyor. Bu performansa da en yakın rakam 69. Ama açıkçası bu kadın performansına, benim düşünerekten güvendiğim performansına güvenerekten de bu riske girmek istemiyorum. O yüzden efendim
Volkan var diye mi? Volkan var diye mi ya da eşiniz? Peki.
ben en iyisi burada sonlandırayım. Daha fazla şeytana uymayayım. Ancak yine de gönlüm 69'da kaldığında burada kayda geçireyim.
Son kez soruyorum, son kararınız.
Son kararım.
Çekiliyorsunuz.
Teşekkür ederim.
69 mu acaba doğru cevap diye? Başınızı salladığınıza göre doğru cevap 69 mu?
Ben öyle düşünüyorum.
Trajik bir yarışmaydı.
Çok. Ama dediğim gibi bazı insan isimlendiremediği nedenlerden dolayı bazen hissine güvenmek zorunda. Ve ancak cesurlar kazanabilir.
Düşünerek doğru bir yere varmışsınız demek ki.
Evet.
Bir de Guinness Rekorlar kitabına girmesi için herhalde yüksek olması lazım.
Tabii. Kesinlikle.
Düşünceniz demek ki doğruymuş.
Şansımı değerlendiremedim.
Sağlık olsun efendim. 125 bin lira kazandınız.
Sağlık olsun. Teşekkür.